Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu benim ikinci videom. Bu kolay, basit, hemen bitebilecek bir yelek. Bakın bu bir tane ipten çıktı. Bir ip bu kadar ördü. yüz yirmi üç tane ilmeğiyle başladım. Bu yüz yirmi üç ilmeği başladıktan sonra arkadan bir sıra haroşa gittim. Bakın bir sıra ters ördüm. Ondan sonra bir ters, bir düz, bir arttırdım. Bir düz, üç, iki tane ters, bir düz, iki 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 ters, bir düz, bir tane arttırdım. Bir düz ördüm, bir arttırdım, tekrar bir düz, iki ters, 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 bir düz olarak modelimizi kurduk. Modelimizi kurduktan sonra arkadan e, tersi ters, düzü düz olarak ördük ve dört sıra hiç kesmeden artma yaptık. dört sırayı bitirdikten sonra altıncı sırada bu düzlerimizle terslerimizi birer tane kesip bire düşürdük. altıncı sırada ise aynı şekilde aradaki bir tersleri bu düzlerle birlikte kesip tersleri tamamen yok ettik ve arkadan ters olarak geldik. Önden düz olarak hiç artma eksiltme yapmadan örüp geldikten sonra bakın üç sıra burada, bir, iki, üç sıra önde düz, arkada ters olarak ördük ve kaç tane model uyguladık? iki, dört, beş tane. Bu beş modelimizi bitirdikten sonra iki tane ters, iki tane düz, iki ters, iki düz olarak bütün ilmeklerimizi iki ters, iki düz olarak ördük. Ve kaç santim örmüşüz? Ben size onu da göstermek istiyorum. Bakın eni ne kadar, şöyle gösterelim. elli iki santim eni var. Boyu kaç santim? Boyunu da ölçelim hemen. Daha öreceğiz gerçi ya. Şu anda kırk beş kırk altı santim, kırk beş santim, bakın kırk beş santim boyu var. kırk beş santimden sonra hemen şöyle göstereyim size. Bismillah. Bu koltuk için Bir ters bir düzlerimizi bitirdik. Bir ters bir düz bittikten sonra hemen buraya bir, iki, şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Burada on beş tane ilmeğimizi ters olarak ördüm. Haroşaya çevirdim yani. Düz yüzdeyim ve bir tane düz örüyorum. Başına atıyorum. Bir düz örüyorum. Bir, iki tane ters örüyorum. Bir düz örüyorum. Bir, iki tane ters örüyorum. Bir düz, iki ters. Bir düz, iki ters. Bir düz, iki tane ters. Kaç tane oldu düzlerimiz? Hemen bakmak istiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bir düzden sonra iki tane bakın ters ördüm. Bir düz örüyorum ve bir tane arttırıyorum. Bir düz daha örüyorum. Bundan sonra aynı buraya geldikten sonra iki ters iki düz yapacağım ve burada kaç tane ilmeğimizi model uyguladık hemen şuradan bakalım. iki, dört, iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz, otuz iki, otuz dört, otuz altı, otuz beş ilmek. Bu artmalarımız da vardı. otuz beş ilmeği hemen şuradan sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz, otuz iki, otuz dört.
Hemen şuraya bir tane aparat takayım, yanlış olmasın. Aparatı taktım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on beş taneyi haroşa öreceğim. on beş haroşadan sonra hemen buraya bir aparat takayım. on beş haroşadan sonra bir tane düz örüyorum. Bir tane arttırıyorum. Bir düz, iki ters. Ee, bura kaç, toplamda kaç tane? on dokuz tane ilmek olması lazım. Bu iki taneyi çıkardıktan sonra iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on yedi, on sekiz oldu burada ilmemiz. Hemen buraya ilave yapmam lazım. Bakın on sekiz, on dokuz tane olacak. Şuraya kadar örmem lazım. Evet. Buraya kadar öreyim. İnşallah bir bakayım. Buraya kadar ben iki ters iki düz olarak öreceğim. Bu ortadaki giden bu iki ters iki düzler kol kısmına model uygulayacağız. Tekrar yeniden modelimizi kuruyorum. iki. Ben oraya kadar iki ters iki düz olarak örüyüm. Ondan sonra beraber orayı ayarlayalım. Evet. Bu bir modelimiz ve bu haroşalar için, tersler için otuz altı tane bize ilmek lazım. Hemen tekrar sayıyorum. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz, otuz iki, otuz dört, otuz altı. Evet, bu aparatımızı çıkartıyorum hemen. Bir tane düz örüyorum. Bir tane arttırıyorum. Bir düz, iki tane ters. Bir düz, iki tane ters, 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 bir düz ve başına atıp bir düz örüyorum. Hemen aparatımı çıkartıyorum buradan. on beş tane ilmeğimiz var, terse çeviriyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş. Hemen şuradan e, şu şekilde bakmak istiyorum. E, iki tane ters, iki düzler bittikten sonra bir tane düz örüyorum. Başına atıyorum. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi tane düzüm oldu burada. yedi tane düz, aralarda iki tane de tersim var. Her düzün arasında iki tane tersimiz var. Arkada ise aynı şekilde tersi ters düzü düz olarak örüp geleceğim. Bu kenardaki on beş ilmemiz arkada da ters olarak örülecek arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Hemen aklıma gelmişken arkayı bu şekilde gösterelim. İki tane düz, bir tane ters, iki tane düz, bir tane ters, iki düz, bir ters, iki düz, bir ters, iki tane düz, bir ters, bir, iki, iki tane düz, bir ters ve buradaki atmış olduğumuz ve bir tane düzümüz vardı. Onu da ters olarak örüyorum. Bundan sonraki ilmeklerimi ise iki ters, iki düz olarak diğer modele kadar bu şekilde örüyorum. Evet, diğer taraftaki hem modelimizi ördüm ve buradaki on beş tane ilmeğimiz var. Bu tarafı da aynı arka taraftan ters olarak örüyorum. Şimdi ön yüzdeyim ve bu on beş tane ilmemizi yine ters olarak örüyorum. iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş.
on beş tane ilmekten sonra tekrar bir düz, yanındaki düzü de örüyorum. Bir sıra önce artmış oldum. Tekrar arttırıyorum ve bir düz, iki ters, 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 bir tane düz, başına atıyorum ve iki tane düz örüp bundan sonra arada kalan iki ters iki düzümüze devam ediyorum. Şuradaki bir motifi aynı şurada şu koltuk kısmında arka kısma devam edeceğim. Götüreceğim. Evet, tekrar ön yüzdeyim ve bu sıra üçüncü sıramı gidiyorum. Ve misinalı şişten çıkartıp normal küçük şişe alacağım. Çünkü takır tukur ediyor masaya çarparak. Şimdi iki, dört, altı, sekiz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. on beş tane ilmeği ters olarak ördüm. bir, iki, üç. Bu üçüncü sıram. bir, iki, üç tane düz örüyorum. Başına atıyorum. Tekrar bir tane düz örüyorum. iki tane ters, bir tane düz. Tekrar iki tane ters, bir tane düz. dört sırayı aynı şekilde tekrar edeceğiz. Bu üçüncü sıram. Bir düz, iki ters, bir düz, iki ters, bir düz, iki ters, bir düz, başına atıyorum ve üç tane düz örüyorum. bir, iki, üç. Diğer ilmeklerimi ise diğer e, koltuktaki, diğer taraftaki modele kadar bu aradaki kalan iki düz iki terslerimiz devam edecek. Ta ki şuradaki modelimize kadar.
Bu şimdi sol taraftaki kolu çalışıyorum. Aynı diğer bu sağ tarafta yaptığım gibi sol tarafta da üç tane düz örüyorum. Başına bir tane atıyorum, bir düz örüyorum. bir, iki tane ters, bir düz, iki ters, bir düz, bir, iki tane ters, bir düz, bir, iki ters, bir düz. Bu sol taraf bir düzümü ördüm. Başına atıyorum. üç tane düz örüyorum. bir, iki, üç. Diğer ilmeklerimi on beş tane ilmeğim var burada. Ters olarak örüyorum. Evet. Misina şişimi bıraktım ve normal şişe geçtim. Arkadan ise tersi ters, düzü düz örüp geleceğim. Evet. Şimdi ise dördüncü sıramızı gidiyoruz. bir, iki, üç ve dört. Bu dördüncü sıradan sonra koltuk kesimini yapacağız. Bu on beş ilmeği ters olarak ördüm. Bakın dört sıra oldu. Ve aynı şekilde burada artmalarımıza devam ediyoruz. iki, dört tane düzümüz oldu. Başına atıyorum. Aynı şekilde terslerimizi ters, düzlerimizi düz olarak örüyorum. iki tane ters, bir tane düz. Bu sırayı bu şekilde tamamlayacağım. Diğer tarafı da aynı şekilde iki tane tersimiz var, bir düz ördük. Başına atıyorum. bir, iki, üç, dört tane düz örüyorum ve kalan ilmeklerimi iki ters iki düz olarak öreceğim. Evet, dört sırayı tamamladım. bir, iki, üç, dört ve arka sırada şimdi burada koltuk kesimi yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. sekiz tane ilmek kestim. Burada ise yedi tane ilmeğim kaldı. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi tane kenar ilmeğim kaldı. Evet, tekrar ön yüzdeyim ve burada şurada yaptığım gibi aynısını şuraya da yapacağım. Sağ tarafa da yapacağım. Ve sekiz taneyi de buraya keseceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Burada bu sağ taraftaki şimdiki ilmeğimle beraber bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi tane ilmeğim kaldı. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane düz ördüm. Başına atıyorum. Bu ilk ilmeğimle yanındaki ters ilmeği ikisini bir edip kesiyorum. Bir tane ters örüyorum. İkisini bir edip kesiyorum. Bir tane ters örüyorum. İkisini bir edip kesiyorum. Bir tane ters. İkisini bir edip kestim. Bir tane ters. Tekrar ikisini bir edip kesiyorum. Bir tane ters. Bu tersle düz ikisini bir edip kestim. Bir ters, bir düz, tekrar artış yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Evet. Ve kalan ilmeklerimi diğer şu motifime kadar olan kısma kadar iki ters iki düz olarak öreceğim. Ve arkadan örüp geleyim inşallah. Evet, tekrar ön yüzdeyim ve ilk ilmeğimi örmeden boş olarak alıyorum. Bu yedi ilmeği ters olarak örüyorum.
Ve bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane düz ilmek ördüm. Başına attım. Baştaki düz ilmeğimin yönünü çevirerek yandaki ters ilmeğiyle birlikte kesiyorum. Diğerini de aynı şekilde hemen diğerini de yönünü çeviriyorum. Ters ilmeğiyle birlikte kesiyorum. Yönünü çevirdim, kestim ve bir tane düz ilmek örüyorum. Burada artıştan sonra bakın sadece bu düz ilmeklerim kaldı. Aradaki bu ters ilmekleri birer birer keserek yok ettik. Şimdi iki, dört, altı, yedi tane düzümüz kaldı. Bir tane başına doluyorum. Diğer ilmeklerimizi düz olarak örüyorum. Ve aradaki iki ters iki düzümüz yine devam ediyor. Bak şu şekilde göstermek istiyorum. Buradaki modelimiz ve bu taraftaki modelimiz bir model olarak devam edecek. Evet. Ben buradaki bandımızı ördüm ve bu sırayı artma eksiltme yapmayacağız. Sadece düz olarak öreceğiz. Bizim burada modelimiz tamam olmuş oldu. Şöyle modelimize bir bakalım, hemen sıramı tamamlayayım inşallah. Evet, şu şekilde bakın, koltuk kısmını kestik. Buraya bir bant koyduk. Patımızı koyduktan sonra modelimizi uyguladık. Modelimiz bu sıra düz örülecek. Arka sırada da ters örüp geleceğim. Aradaki ise iki ters iki düzlerimiz devam edecek. Ben bunu ne kadar öreceğim? on beş santim kadar öreceğim. Şuradan sonra inşallah bir mod öbür sıra örüp geleyim. Tekrar görüş, göstereyim inşallah. Evet, arkadan sıramı tamamladım ve şimdi yine ön yüzdeyim.
Ve bu sıra ise model kuracağım. Şu tabanda yaptığım işlemin aynısını buraya uygulayacağım. Hemen bir tane düz örüyorum. Başına atıyorum. Bir düz daha örüyorum. Bir, iki tane ters, bir düz. İki tane ters, bir tane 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 düz. Bir, iki tane ters, bir düz. Başına atıyorum. Burada bir tane düzüm var. Onu düz olarak örüyorum. Diğer iki ters, iki düzümüzü yine aynı şekilde devam ediyorum. Bu şekilde bir modelim bitti. İkinciye başladım. Şimdi burada ise e, ne kadar öreceğim? Ben hemen onu söyleyeyim size. E, on sekiz santim kadar öreceğim ve ondan sonra yaka oyuntusunu yapacağım. on sekiz santimden sonra hemen bakın şu sırada ölçeceğim. Bundan sonraki motiflerimi ben öreyim geleyim inşallah. Diğer tarafı da beraber gösterelim. Şöyle göstermek istiyorum. Bakın. Şimdi burada bir oyuntu oluştu. Bakın şurası herhangi bir kesme falan yok. Sadece iki düz iki ters olduğu için bu şekilde topladı. Bakın eteğimiz çok güzel durdu. Ee, şu iki ters iki düz kaç santim onu ben size göstermek istiyorum. Merak eden arkadaşlar vardır. Hemen şuradan tutalım. yirmi iki santim. yirmi iki santim örmüşüm ve modelimi kurmuşuz. Şu kısmı da ölçmek istiyorum hemen. Toplamda kırk dört kırk beş santim arkadaşlar. Ve bu kaç bedene göre e, bu otuz sekiz kırk bedene olacak bir yelek olacak inşallah. Evet, ben e, bu omuz kısmını, üst beden kısmını öreyim inşallah geleyim. Evet arkadaşlar, ben e, biraz ördüm. E, bir on santim kadar ördüm bakın. Ben burayı on sekiz santime tamamlayıp yaka oyuntusunu yapacağım. iki santim kadar örüp burayı yirmi santime tamamlayacağım. Bu yaka e, koltuk kısmını İnşallah orayı beraber e, oraya geldiğimde tekrar yapalım. Evet, gördüğünüz gibi modelimiz hem e, sağ Omuz kısmında bakın arka kısımda hem sağlı hem sollu modelimizi uyguladık. Evet. Diğer videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun diyorum. Sağlıklı kalın, evde kalın, örgüyle kalın. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler diliyorum.